Merhabalar, ismim Selen Canatatlı. Benim bebeğim 30 haftalık dünyaya geldi. Yüksek tansiyon sebebiyle preeklemsi teşhisiyle bir akşam hastanenin aciline gittik ve doktorum preeklemsi başlangıcı olduğunu söyledi. Bu şekilde bir hafta ancak bebeğim karnımda kalabildi. Sonrasında doğumun gerçekleşmesi gerektiğini belirtti doktorum. Dolayısıyla 30 haftalık 1000 gram olarak dünyaya geldi bebeğim. Sonrasında 64 günlük bir yoğun bakım sürecimiz oldu. Hastaneye, daha doğrusu yoğun bakıma yattıktan bir hafta sonra da bebeğimin beyninde beyaz cevherde kistik lezyonlar görüldü. Hem sol hem de sağ tarafta. Ancak herhangi bir yorum yapamadı doktorlar. Yürüyemeyebilir, konuşamayabilir ama çok da iyi de olabilir sonucu gibi yorumlar yaptılar. Dolayısıyla çok fazla belirsizlik vardı. Doğum gerçekleştikten sonra doktorum sürecin tamamen normale döneceğini söylemişti. Ancak bende durum öyle olmadı. Preeklemsi, eklemsiye ve HELLP sendromuna çevirdi. 2 hafta daha hastanede yatmak zorunda kaldım. Karaciğer değerlerim tamamen alt üst oldu. Sonrasında tedavi oldum ve aynı anda da bebeğim yoğun bakımdaydı. 64 günün sonunda da eve çıktık. Ancak ben hastanede kaldığım süre boyunca oldukça şiddetli bir depresyon yaşadım. Hem kendi sağlığım hem de bebeğimin sağlığı tehlikede olduğu için. Bu esnada eşim çok fazla destek oldu ve İnci Hanım'ın videolarını görmüş YouTube'da. Bu durumu, yani bu erken doğumu sadece biz yaşamış olamayız deyip bir araştırma yapmış ve İnci Hanım'ı bulmuş. İnci Hanım'a ulaşmış ve kendisine bir mail iletmiş. Sonrasında İnci Hanım bizimle bir görüşme yapabileceğini, seve seve destek olabileceğini belirtmiş ve bu şekilde İnci Hanım'la yollarımız kesişti. İyi ki de öyle olmuş. Kendisinden çok fazla destek aldım. En çok da bana destek olduğu konu psikolojik anlamda oldu diyebilirim. Kendisi de aynı süreci yaşadığı için tamamen beni anlayan birine ihtiyacım vardı aslında o dönemde. Beraber ağladık, beraber güldük diyebilirim. Prematüre ebeveynliği çok iniş çıkışlı, duyguların yoğun olduğu bir süreç. Zor bir ebeveynlik başlangıcı diyelim.
Pek çok konuda destek oldu. Örneğin işte emzirme kaynaklı göğsümde yaralar vardı. Bununla ilgili bitkisel çözümler önerdi. Kanguru bakımının ne kadar kıymetli bir şey olduğunu, masajın ne kadar önemli olduğunu anlattı. Pek çok kez doktorumuza, yoğun bakım doktorumuza ne zaman kanguru bakımı yapabilirim diye hep talepte bulunmamı telkin etti. Çünkü bebeğim yaklaşık 41 gün entübe kaldı. Oksijen desteğiyle beraber ancak hayata tutunabildi. Sonrasında eve çıktıktan sonra da İnci Hanım'dan destek almaya devam ettik. Çok kesinlikle her prematüre ebeveyninin alması gereken bir program. Prematüre ebeveyn danışmanlığı. İnci Hanım sürecin içerisinde çok yoğun bir şekilde bulunduğu ve pek çok profesör, doktor, yoğun bakım hemşiresi ile iletişimde olduğu için sizin yaşayabileceğiniz, yaşadığınız problemleri hem önceden öngörüp sizlere önceden bilgi veriyor hem de oluşan hastalıkların ya da bir takım olumsuzlukların sonucunda aslında iyiye doğru gideceğini ya da işte farklı hastaları, danışanları varsa onlardan örnek vererek sizleri kesinlikle rahatlatıyor diyebilirim. İnci Hanım'dan aldığımız destek kesinlikle çok faydalı oldu bizim için. Her prematüre ebeveynine de İnci Hanım'la mutlaka görüşmeleri gerektiğini tavsiye edebilirim. Sağlıklı günler. Umarım tüm prematüre ebeveynleri bebeklerine sağlıklı kavuşurlar ve mutlu, huzurlu bir hayat sürerler. Teşekkürler.